Herkese yeni bir videodan daha selamlar dostlar. Ben Rosel. Bugün Lüksville haritasında sekiz ve sekiz A U G A üç e-sport oynayacağım arkadaşlar. A U G A üçü pek o, iyi oynadığım söyleyemem açıkçası ama bakalım, deneyeceğim. Neler yapacağız görelim bakalım. Maça tam zamanında giremedim, son anda yetiştim odaya. Umarım güzel bir maç çıkartırım ya. Aha, bizimkiler uzundan girmeye çalışıyor ama bir tık zor gibi. Evet. Çok iyi tutmuşlar adamlar. <laughs> İyi en azından. yedi kişi bir adamı alabilmişiz. Hı hı. Kanka öyle ya. Ha. Güzel. Bakalım bakalım.
Görev başarısız.
Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben zaten e, tek bir ünvanda oynuyorum. Yine ünvanlarım aynı. Videonun sonunda da gösteririm zaten. Ha, o bomba bana gelmez değil mi? O da oradan çıkmaz bir daha. Bombayı yedi ya. Hı, üst bomboş gibi ya. Üstten rushlayan olur mu? Aa güzel. Bombayı yiyen adam öldü. Neyse atmayacağım.
Bomba kuruldu.
Orada mı?
Tam kafadan.
Vallahi var ya, o pompalıyı gördüm ya, öldüm sandım ama Allah'tan ıskaladı. Şimdi yine bombamızı atalım. Yine rushlar büyük ihtimalle. Şuraya da aim'imizi koyalım bakalım. Hani olur da belki çıkar. Hani belki. Bu arada benim e, hesabımda A U G S olmadığı için arkadaşımın hesabında oynuyorum. Ona da çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Videoda görüyorsa zaten. Tamam, bizimkiler A'ya girmiş ama şu yukarı bir tane daha fırlatalım. Kanka ne yaptın sen ya? Alo.
Bomba kuruldu.
Ya tam bir alttan bir üstten geldiler.
Orada bir tık kötü oynadım. Güzel.
Görev başarılı.
Bu arada arkadaşlar diğer videolarımda ee, taktiksel şeyleri göstereceğim. Yani nereye prefire yapmanız gerektiğini, e, nerede nasıl durmanız gerektiğini vesaire. Hani herkesin aklına yatmayabilir ama ben hani kendi uyguladığım taktikleri göstereceğim. En azından yeni başlayan arkadaşlar için bir kolaylık olur.
Tam kafadan. İki kişi.
Derkene. Atsam yok, atmama gerek yok. Şimdi şurada dursam herhalde o üçünden de biri rushlamaz herhalde ya. Nerede o?
Tam kafadan.
Yani hasarı diğer avuklardan yüksek olduğu için arkadaşlar full vücut oynasanız olur ya. Hop bir tane yedi. Yok kanka maalesef maalesef. Şöyle bir vücut alsak tarasak. Neyse ama buradan basacak hissediyorum sanki. Çık çık çık. Ha öldü. Nice. Diğeri nerede? Yemin ediyorum var ya. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı. Güzel seri maç oldu.
Görev başarılı.
Bu sefer üstten gelelim bakalım. Hmm.
Tam kafadan.
Bassak. Abi kaskı düştü ya. Kaskı düşmese var ya çok tatlı olacaktı. Güzel, bizimkiler girmiş yukarıdan. Bu A F K mı? Yok değil.
Güzel.
Kırmızı takım kazandı.
Umarım T D'sini atarsın. Biz yazalım da. Döner herhalde T D ya. Ne olur ne olur. Ha, helal. Güzel. Bakalım T D'de ne yapacağız? Büyük ihtimalle ben basacağım ama. Deneyelim bakalım. Oo güzel, o da tamamen doldu valla. Ne yapsak ne yapsak? Ya çok arasım şimdi, basayım mı basmayayım mı? Neyse şu arkadaş bir gitsin de duruma göre bir... Tamam. Ateş ediyorlar zaten. Otur sana bombaya. Güzel. Bombaya oturması bile yeter bana. En azından adamların canlarını azaltalım. Ben değil de takım arkadaşları vurur. Şunu şuraya koyar aslan. Evet, diğeri nerede? Hop. Oradan geçti ama killcam'de görünmüyor. <clears throat> Bizimkiler uzun düşürdüyse şöyle bir şey yapalım o zaman. Bir tane şöyle bomba atalım. Güzel. Şu an duralım. Yani dediğim gibi A U G A üç oynamak benim için yani bana zor geliyor. O yüzden en azından Esle hop.
Tam kafadan.
Abi bir mermi daha tuttursam ölmüştü o ya. Bunlar tamamen base'e kapanmış. Şuraya bak. Çok merak ediyorum benim o adama kaç mermi atacaklar.
Tamam, bizim uzundakiler vuracak onu. Aynen. Nice nice.
Görev başarılı.
Şimdi şu sol tarafa bir tane bomba atalım. Hop, yemedik, güzel. Neredeymiş o ya? Abi adam oraya geçmiş. Hiç de fark etmedim. Neyse, diğer el oraya da bakalım bir. Geliyor. Geldi. Hmm. Baselerinde bir kişi A F K.
Görev başarısız.
Şunların baseye var ya, bir sızabilsem. Ah, bir sızabilsem. Bomba gelecek galiba. Şuradan kessem de olur da. Bunlar var ya, basede kesin burayı kesiyorlar ha.
Tam kafadan.
Abi var ya, bizi burada kim bilir daha neler bekliyor neler. Ben söyleyeyim. Şurada pusan mı dersin, burada pusan mı dersin? Bizi herhalde arkalayan olmaz. Arkaya bakmıyorum ama. Yukarıdan gelecek galiba.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Evet, geldi. Beklenen adam geldi.
Üç kişi. Seri katil.
Güzel. Oyunu Türkçe oynayınca da bir değişik hissettim ya.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Ee, videonun sonunda arkadaşlar, yani diğer A U G A üçlerle kıyasladığınız zaman genelde e, A U G A üç D ile kıyaslama yaptığınızda hani yeni başlayan arkadaşlarla diğer silahlar olmayabilir vesaire. Ee, bir hasar farkı ve yanlış hatırlamıyorsam bir hareket hızı farkı var. Başka böyle hasarı kadar fazla olan bir farkı yok. Yetişemedik. Çıkar dedim ama.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Uzundan gidelim bakalım.
Tam kafadan.
Burada adamlar, burada la. Öldü mü? Ölmemiş, ölmemiş, o ölmedi. Tamam, güzel. Of, yalnız var ya, adam çok güzel vurdu be.
İki kişi.
Hı hı. Buradan standart. Hop. Evet.
Mavi takım kazandı.
Vallahi zevkliydi maçlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktığımızda hasarla e, normal A U K üç D arasında hareket hızı seksen dört, hasar yirmi altı. S'in ise e, hasarı otuz, hareket hızı seksen beş. Hani bunların haricinde seri atışı olsun, isabet oranı olsun, yatay tepmesi ve dikey tepmesi aynı. Hatta şöyle gösterelim. doksan iki, kırk sekiz, kırk sekiz, elli yedi. Bakalım. doksan iki, kırk sekiz, kırk sekiz, elli yedi. Dediğim gibi hareket hızıyla e, hasarında bir eksiklik var. Zaten e, A U G'si de önemli yapan hasarı. Bir de mermi sayısı beş mermi daha az A U G A üçte. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğleneceğiniz bir video olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi destekleriniz benim için çok önemli. İlerleyen videolarda T G dağıtımlı videolar yapacağım veya e, canlı yayın yapacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.